Geldik Triumph tarafına. Yani Triumph özellikle son zamanlarda fiyat konusunda müthiş atılım yaptı. İşte Tiger sekiz yüz falan satıyorlardı böyle yüz yirmi bin liraya falan. Yani o paraya o motor müthiş falan diyordunuz. İşte Trident altı altmış çıkardılar, o altı altmış bloğuyla bir anda bir yürüdüler falan. Şimdi Avrupa'dayız. Triumph'suz olmaz. Trident altı altmışa da kalmayacak bu adamlar. Tiger Sport altı altmış çıkaracaklar. Onda ön bakış videosunu çekmiştim. Şöyle ona doğru yol alalım. Bak. Çok güzel durmuyor mu? Çok güzel duruyor. Yani o anlattığım, o videoda anlattığım motoru şu an kanlı canlı görme fırsatı yakaladım. Ve detaylarına bakayım şöyle. Bak. Şurada her şey ne kadar temiz falan böyle. Kafamda böyle soru işaretleri vardı ama hani üretim nasıl olacak falan diye. Şu ana kadar gözüme çarpan detayların hepsi çok düzgün. Yani şurada böyle ince eleyim sık dokuyayım dedim. Bak. Çok böyle esnemiyor bile. Ha, şurada bir boşluk var. Olur öyle zaten, normal falan. Böyle hani şunu bir zorlayayım dedim. Bak şurada biraz boşluk var. Ama genel anlamda hani yani bu paraya nasılmış, nasıl çıkıyormuş bu ortaya falan dediğimiz makinelerden biri. Tiger Sport altı altmış. Kırmızısını değil de mavisini biraz daha beğendim ben. Şöyle onu da göstereyim. Tiger Sport altı altmış. Yani bu makine bak, bu alınır. Trident altı altmışta yaptıkları fiyatı burada yaparlarsa, bu tabi aksesuarlı versiyonu, yan çantaları vesairesi de var. Trident'te yaptıkları mevzuyu fiyat anlamında burada da yaparlarsa bu yürür. Bu makine yürür. Gösterge bence daha güzel olmalıydı ama. Tek kafamdaki soru işareti gösterge. Bir de bunu ya böyle adventure niyetine almak istiyorsanız hayır, öyle almayın. Çünkü bak lastikler burada, jant çapları öyle on dokuz inç, yirmi bir inç falan değil. on yedi inç önde arkada jantları var bunun. Yani bunu alacaksın, yola vuracaksın. Uzun yol gideceksin. Şöyle yan çantalarını takacaksın. Bunu açabiliyor muyuz? Açamıyoruz çünkü burada yok. Açamıyoruz. Ya bu yan çantaları takacaksın. Bunu böyle alacaksın. Uzun yola vuracaksın. Bence zaten şu an Triumph tarafında bence en dikkat çekecek model bu. Yani insanlar böyle uygun, ulaşılabilir, böyle altı yüz C C'lik orta hacimde uzun yola gidebilecek, şehir içinde kullanabilecek makine istiyor. Bak bunun yüksekliği de çok iyi. Yani, yani tam böyle perfect match, her şeyle beni al, beni al diyor. Fiyatı da uygun olacaktır diye tahmin ediyorum. Çünkü yurt dışı fiyatı Trident altı altmışa çok yakın.
O yüzden onu da merakla bekliyoruz. Yine burada Tiger modelleri. Tiger dokuz yüz. Tiger dokuz yüz de zaten artık o da adından böyle son zamanlarda en çok söz ettirmeye başlayanlardan. Bonneville falan ama bunlara çok girmeyeceğim. Diğer modelleri çekmeye çalışacağım ve yani Triumph standına inanılmaz ilgi var. Yani şu an adım atamıyorum. Yani Triumph'a ilgi müthiş. Bak gel bakalım burada neler varmış. Speed Triple bin iki yüz R R. Bak görüyor musun? Elektronik amortisörler, şunlar bunlar, Öhlins'ler, Brembo'lar. Yani her şey havada uçuyor. Bak koruma takozunu da böyle burada takmışlar. Ya bu çok iyiymiş ya. Bu çok güzel bir şeymiş. Hani böyle retro yarış tarzında böyle yine çok iyi. Bunu yapmışlar abi. Bu olmuş. Burada mal güzel. Bobber'lara falan girmeyeceğim ama şimdi roketi pas geçersek olmaz. Bakar mısın? Yani iki bin beş yüz C C bu arada biz Türkiye'de bir altının üstünde, ya bir altı dizelin üstüne çıkamıyorken, bir üç multijet takılıyorken adamlar burada iki bin beş yüz C C motosiklet yapmışlar. Tabii bunun yine Türkiye'de alsanız iki bin beş yüz C C olsa da hani belli bir C C'nin üstünden sonra vergi değişmiyor. bin iki yüz C C'nin üstünden sonra. Hani oradan belki biraz hani araba niyetine <laughs> araba niyetine alabilirsin yani o derece. Trident'e gideceğim. Benim radarımda olan, ya param olsa da ben alsam dediğim bir motosiklet. Trident altı altmış. Çünkü bak bunu uzun bir süre, tabii şimdi fiyatı arttı da bu kur yükselişiyle beraber. Böyle doksan beş bin bandında sattılar bunu. Şimdi bu fiyattan satınca müşteri ne dedi? Ben M T yedi alacağım dedi. Hadi bunu alayım dedi. üç silindir, traction control var vesaire. Tasarım o biçim. Arkada bak şu Türkiye'de de böyle geliyor falan. Bak şurada da koruma demirini de takmışlar burada. Millet dedi ki ben bunu alırım. Yani ne yapayım ki dedi o zaman ben M T sıfır yediyi ki yeni M T sıfır yediyi ben açıkçası yani beğenmedim. Tasarımını da beğenmedim. Sürüş hissiyatını da beğenmedim. Yani olmadı benim için o. Ben gider mesela Trident altı altmışı net bir şekilde alırım. O ikisinin arasında kaldıysanız Trident'ten yürüyün derim.
Onun dışında burada Street Triple modelleri var. Ve onlar da zaten bildiğimiz Street Triple yine, hani o yine kurbağa kafa. İşte böyle bak şuraya kırmızı detay çekmişler falan. Bak bunlar güzel. Ya bu ince düşünmek, bunu uygulamak, bunlar güzel şeyler. Şuraya bak yine böyle boşluklu, bak buradan parmağım çıkıyor, görüyor musun? Merhaba diyor. Güzel. Bu iş güzel. Ama tabii ben e, yani dürüstçe şu Street Triple ve Speed Triple kafasını, kafasını derken yani şu kafa tasarımına ben alışamıyorum. Beğeneni var. Ama benim tarzım değil yani. Burada Speed Triple için de aynı şey geçerli. Seveni çok ama benim tarzım değil. Ama çok saygı duyduğumuz Triumph'un ya ne güzel iş yapmışlar dediğimiz motosikletlerinden biri. Ve EICMA'da da yine bana onu dedirtti yani. Ya vay diyorsun böyle, bu adamlar bunu yapmış hissiyatını sana veriyor. Belli çünkü üzerindeki detaylardan filan her şeyinden belli. Şöyle arka tarafa gidelim. Bakalım arka tarafta Triumph'ta bir şeyler var mı? Onun için şuradan, aa, buradan geçemiyormuşuz. Şuradan da geçemiyoruz. Triumph'ta kapana kısıldım ve çok kalabalık yani. Şimdi çıkışa yürümek bile şu insan kalabalığını bir aşalım. Triumph. Triumph seviyoruz. Keşke böyle Trident altı altmış gibi, Tiger sekiz yüz gibi böyle sürekli güzel fiyatlar çekip bizi böyle mutlu etseler. İnsanlar da yani bazı böyle distribütörsel kaynak, e, kaynaklardan gelen böyle kaygılara rağmen gidip alsalar Trident altı altmışta olduğu gibi, Tiger sekiz yüzlerde olduğu gibi, yeni sekiz yüzlerde. Bakalım, ha, Triumph tamam bu kadar ya. Triumph tarafında ya İngiliz markanın burada Avrupa'da ya kendi evi sayılır. Olmaması zaten ayıp olurdu. Burada en azından Ducati gibi yapmamışlar mesela. Ducati İtalyan olmasına rağmen İtalya'da yok. En azından Triumph burada. İyi ki de burada. Sonraki videolarda yine görüşürüz diyelim. Yine bir başka yeri de ziyaret edeceğiz mutlaka. Bay bay.